Günaydın. Bugün erken kalktım. Dışarıda yapmam gereken bir şeyler vardı. Hatta sizi de benimle birlikte götüreceğim oraya. Ee, kirayı yatırmam gerekiyor. Şimdi bu son ayın kirası olacak zaten. Burada kirayı yatırırken e, çek almamız gerekiyor. Öyle nakit olsun ya da işte para transferi yapayım vesaire gibi bir şeyi kabul etmiyorlar. Genellikle bu şekilde ilerliyor. O yüzden çek almamız gerekiyor. Şimdi e, önce bankaya gidip para çekmem lazım. Sonrasında da çek alacağım. Sonrasında da teslim edeceğim. E, para çekme kısmında da sizi aslında e, drive thru e, bankamatiğe götüreceğim. Çok eğlenceli. Yani arabadan inmeden aslında her şeyi halledebilirsin. Ama kira için halledemiyorum. Çünkü e, belli bir çekim limiti var tabii ki bankamatiklerde günlük. O yüzden e, bir, kadar, bir kısmını oradan çekeceğim ki size gösterebileyim. Sonrasında da şubeye girip hızlı bir şekilde halledip çıkacağım. Görüşürüz orada. Bu arada söylemeyi unuttum. Ben çayımı hazırladım, yanıma aldım. Bunun içine koydum. Ondan sonra suyum da zaten burada. Bunlar beni idare edecek. Zaten yarım saatten fazla dışarıda kalmayacağım büyük ihtimalle. Şimdi şu şekilde gözüküyor aslında. Şöyle yaklaşalım. Şöyle normal bir A T M aslında. Ama tabii ki arabadan çıkmadan bütün işlerinizi halledebiliyorsunuz. Şimdi şöyle göstereyim buradan. Tabii muhtemelen siz rahatlıkla şu an para çekme available değilmiş maalesef. Böyle her yere zaten şeyler konmuş. Şimdi göstereyim. Şimdi marketteyim. Alacağım şeyler vardı. Onları hallettim hızlı bir şekilde. Ee, çekimi buradan alacağım. Niye? Çünkü mesela bankadan almak istediğiniz zaman e, on dolar bir ücreti var. E, çünkü her seferinde bu çekleri almak istediğinizde bir e, fee'si oluyor. E, bankadaki on dolar ama burada her beş yüz dolar için seksen dokuz sent gibi bir şey oluyor. O yüzden e, on dolara yaklaşmıyor bile yani ödediğiniz ücret. O yüzden e, marketlerde yapmak daha mantıklı olabiliyor. Birçok yerde yapılıyor zaten. C V S'te oluyor. Ben şu an mesela Vons'tayım. Birçok markette de bunu yapabiliyorlar. Tabii bu ücretleri değişiyor ama. Valla bu süreç nasıl biter hiç bilmiyorum ama herkes herkese vebalıymış gibi davranıyor. Yani belki olması gereken bu zaten yani sonuçta kimde olduğunu bilemiyoruz. Semptomlarını göstermeyen, belki de hastalığı taşıyan birçok kişi olabilir yani her an her yerde yanımızda. Ama beni rahatsız ediyor ya yani bu kadar çok böyle e, Ne diyeyim? Uzaylı gibi davranıyor herkes. O kadar yabancılaştırıyor ki yani. Hani normalde de tanımadığın insanla zaten merhaba merhaba yapmıyorsun belki ama hani böyle bazı insanlar bir de çok tepki veriyor. Mesela böyle yanından geçerken yok işte kafasını çeviriyor, maskesini iyice böyle şey yapıyor. Yani resmen hani sende varmış gibi davranıyor falan. O yüzden dışarı çıkmadığım iyi oluyor benim. Ben gıcık oluyorum öyle <laughs> şeylere çünkü gerçekten. Hani okey, kendi korumanı sağla da yani bu tepkileri vermek zorunda değilsin. Bu e, negatif enerjiyi yaymak zorunda değilsin. Evet, böyle bir virüs var. Olmaya da devam edecek. Aşısı da bulunmadı daha. Ama yani bu kadar e, insanları down edecek, yani bu kadar negatif e, hissettirecek hareketlere hiç gerek yok yani zaten. Maskemizi takıyoruz, eldivenimizi takıyoruz, her şeyimizi yapıyoruz. Ne bileyim, bilmiyorum, bana garip geliyor yani, hani muhtemelen siz de deneyimliyorsunuzdur zaten yani e, insanların tepkilerini dışarı çıkınca. Neyse, özetle çekimizi aldık. Bu çekler böyle. Şöyle arkasını göstereyim şimdi. Şöyle işte e, belli tutar oluyor. Üstünde yazıyorsunuz. Mesela işte e, şuraya kime gideceğini yazıyorsunuz. Burada tutar yazıyor zaten falan filan. Neyse, bu işi de hallettiğimize göre eve dönebiliriz. Kahvaltı yapacağım. Açlıktan ölüyorum. Şimdi ben kahvaltıya hazırlamaya başladım. Böyle sebzeleri soteliyorum. Yumurta, patates ve tabii ki kahve. Bu kadar. Tabak hazır. Böyle bir şey oldu. Çok da güzel oldu. Bu zaten beni bütün gün götürüyor yani. Büyük ihtimalle akşama kadar çok fazla bir şey yemiyor olurum. Atıştırırım. Ama güne başlıyoruz zaten. Erken başladık. Aynen bu enerjiyle devam. Antrenmanı şimdi bitirdim. Yine nefes alamayacak bir noktadayım. Hatta ağlayacak noktaya geldim. Biraz e, ağır çalıştık. Alt vücuttu, bacak, popo. E, ve bu bentlerden kullandım ama bendeki bentler genelde zaten e, medium ve üstü. Bu istediğim size'da olan da kullandığımda ekstra ağır olanlardan. O yüzden beni bitirdi. Yani inanılmaz zorladı. Her şeyden zaten yüz rep kadar yaptım. Ee, görüntüleri zaten görmüşsünüzdür. Deneyin mutlaka. Bandınız ince bile olsa mutlaka o bandı ekleyerek yapın bu antrenmanları. Gerçekten e, daha efektif oluyor ve daha fazla kalori yakmanızı da sağlıyor. Ama inanılmaz yorucu oluyor.
Yalan söylemeyeceğim. Gerçekten ağlayacak noktaya geldim ben bugünkü antrenmanda. Ama değiyor. Yani şu terime bakar mısınız zaten? Yine inanılmaz. Hatta şu ışığa çıksam daha çok belli olur muhtemelen. Ay, ay, kapıyı açtım artık, nefes alamıyorum. Klima da çarpacak diye klimayı da açmadım. Antrenman tamam. Antrenman sonrası yine klasik protein e, shake'imi içiyorum. Bunda yirmi beş gram protein var. Almam gereken, en azından antrenman sonrasında hızlıca almam gereken besin takviyesini bu şekilde sağlıyorum. Çünkü şu an yemek yemek istemiyorum. Kahvaltı o kadar yoğundu ki hala acıkmadım. O yüzden akşam yemeğini yiyeceğim. Görüşürüz. Tavuk yapmaya karar verdim. Salatanın üstüne böyle hızlı bir şekilde. Yağ kullanmadım bile aslında. Kendi suyunu zaten bırakıyor. Ondan sonra e, ay halime bak. Salatam burada. Domates koydum içine. Havuç ekleyeceğim biraz. Bir de tabii ki peynir ekleyeceğim. Şundan. E, bu en azından yağ yok içerisinde. Hani şeker de yok. dokuz gram da protein var. O yüzden bu en sevdiğim peynirlerden bir tanesi. Burada gerçekten insan biraz tembelleşiyor. Yani böyle hazır paketli şeyleri almaya başlıyorsun. Ama en azından sağlıklı olan e, opsiyonlar çok fazla yani. O yüzden hani sağlıklı olanını alabiliyorsun. Güzel. Neyse. Görüşürüz bitince yemek. Yemeğimi hazırladım. Çok güzel <laughs> gözüküyor gerçekten. Salatayı zaten göstermiştim. Salatanın üstüne bu tavada yaptığım tavukları koydum. O üstüne de peynir ekledim. Şöyle bir kase, çok küçük de değil zaten. Gayet doyurucu olacak. Ee, bunda da yaklaşık otuz gram, hatta otuz, otuz dört otuz beş gram civarında protein var. Ee, yeşillik de zaten sebze var. Karbonhidrat sabah zaten biraz almıştık. O yüzden şu an buna karbonhidrat eklemeye gerek yok. Ben bir de e, balzamik sirkeyi çok seviyorum. Hani o ekşi tadını. O yüzden genelde salatalarda mutlaka ekliyorum. Buna da e, limon, balzamik sirke ve zeytinyağı koydum sadece. Şu an yemek için sabırsızlanıyorum. Görüşürüz. Ve beklenen haber geldi. Evi tuttuk. Pazartesi taşınıyoruz. Bugün çarşamba. Ee, önümüzde dört gün var. Bu süreçte ne olacak hiç bilmiyorum. Çünkü çok fazla eşyam var. Kolilemeye başlayacağım ama e, bütün saatlerim kayabilir. Kahvaltı, yok yemektir, yok spordur vesaire. Ama mümkün olduğunca kaydetmeye devam edeceğim zaten. Ama güzel haberi size de paylaşayım dedim. Çok istiyordum. Çok güzel. Çok heyecanlı. Görüşürüz. Şimdi şöyle bir tatlı yaptım. Aslında daha önceki verdiğim tarife çok benziyor. Bunu biraz daha e, orman meyveli yaptım. Yine içinde yulaf var.
Ee, onun dışında orman meyvelerini kullandım. O paketin içinde dondurulmuş olan pakette olan e, orman meyvelerini. Kakao ekledim. Ee, bir çay kaşığından belki biraz daha az vanilya, e, şat gibi böyle şeyleri, şurupları oluyor. Ondan ekledim. Bal ekledim ki tat versin, tatlı olsun diye. Ee, onun dışında bir de yumurta akı tabii, hani bu kıvama getirebilmek için, e, bu görüntüyü alabilmesi için. Yumurta akını ekledim. Ondan sonra fırında yaklaşık yirmi dakika pişirdim. üç yüz yetmiş beş Fahrenheit'ta. Derecesini bilmiyorum. Hmm, bir dakika. Ya. O kadar güzel olmuş ki şunu bir dakika. Netleyebilir miyim acaba? Şöyle yapayım. O içindeki frambuaz mesela inanılmaz bir şey vermiş, lezzet vermiş ve yumuşaklık katmış. Normalde çünkü yulaf ezmesi biraz daha sert oluyor cookie şeklinde yapınca. Bayıldım. Çok iyi olmuş. Tarifini bloğa yazacağım zaten. Neyse, bu akşamın büyük ihtimalle son yemeği bu olacak. Çayımı içeceğim. Su konusunda da gayet iyi gidiyoruz yine. Görüşürüz.